Evet arkadaşlar, günaydın, merhabalar, bonjour.
Günaydın.
<laughs> Ve bütün selamlaşmalarla girdim. Bugün e, çok güzel bir yere gidiyoruz. Afrika'nın Venedik'ine gidiyoruz. Yani
Saint Louis'e gidiyoruz arkadaşlar bugün. Yola çıktık sabahın erken saatlerinde. Ee, yaklaşık bir dört buçuk beş saatlik bir yolumuz var. Ee, yine bir saatini geçirdik muhtemelen. Bakalım gittiğimizde neler göreceğiz bugün.
evet, Saint Louis en kuzeyde, yani Moritanya sınırına kadar gideceğiz arkadaşlar. Ee, uzak bir yer. Normalde Senegallerin bile pek gitmediği bir yer. Çok fazla içerik de yok. Ee, araştırdığınızda zor bulacağınız bir şey. Bu anlamda hem Türklerin hem de yabancıların bu videoyu izleyeceğini düşünüyoruz. <laughs> Lütfen e, izleyin. Evet, o zaman seyahatimize başlayalım.
Evet, buradaki yağmurlardan dolayı e, daha yeşil bir Senegal görüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yer yemyeşil.
<laughs> Gördünüz mü hocam? Bakın böyle görünüyor.
Evet, şurada gözüküyor. Şimdi
Etrafı böyle yeşillik. Hiç iz, iz yok. Önünde bir okul var, lise. O
Evet arkadaşlar, şimdi e, Fransız koloni mimarisinin güzide örneklerinden birine gidiyoruz. Böyle bir e, köyün içinde kalmış diyebileceğimiz bir istasyon.
tarihi bir tren istasyonu.
Şimdi o yola girdik.
Oraya doğru gidiyoruz.
Birazdan orada olacağız.
Buralarda yine yeşil, yemyeşil, böyle yeşilliğin ortasında kalmış bir istasyon zaten. Gidince de daha net göreceksiniz. Ufak köyler, insanları görüyoruz. Aa, baksana çadırlar. Evet, geldik şu an.
Ha bu.
Bu tarafta.
Oo, bayağı.
raylar eski raylar. Aktif değil şu an.
Buradan.
Şöyle alabilirsin.
Şu an video devam ediyor galiba. Evet.
İnebilirsiniz isterseniz.
Bir görevli de var. Şöyle inelim arkadaşlar. Sizinle.
Evet, bakın böyle eski Amerikan filmlerinden fırlamış bir manzara. Normalde buradan e, ürünleri alıp kendi ülkelerine götürüyorlardı. Bugün hala daha eski tip e, mimarinin az da olsa korunduğunu görebiliyoruz. Evet. <laughs> Biz Edirne'de okuduğumuz için tabii tren istasyonu bize yabancı değil.
Hemen bir fotoğraf çekelim.
Orada da bir istasyon vardı.
Evet, orada da e, bir istasyon var, tarihi bir istasyon vardı. E, biz orada da zaten zaman zaman gider, fotoğraf çekilir, hatta işte oturur, sohbet ederdik. E, o yüzden tren istasyonlarını da ayrı bir seviyoruz zaten, değil mi? E, trenle yolculuk etmeyi de çok seviyoruz biz.
Evet.
Ama sanırım burada e, halihazırda bir tren geçmiyor.
Yo yo zaten e, şeyler iyice kaybolmuş diyebiliriz.
Yani eski bir istasyon, kapalı.
Yine de bakımlı, görece bakımlı bir yer.
Tabii tabii ya, böyle tam böyle yeşilliğin ortasında kalmış. Çok bakımlı bir yer yani. Güneşten gözüküyor mu acaba?
Vallahi inşallah gözüküyordur. Biraz karanlık çıkıyor olabilir. Şimdi bir görevlisi geldi.
Biraz o tarafa falan çıkabiliriz istersen.
Muhtemelen bir selam verecek. Bonjour monsieur. Bazen Fransızca konuşmak istiyorum arkadaşlar. <laughs> Cevap vermediklerine çok üzülüyorum.
Bir fotoğraf çek.
Evet, bir fotoğraf çekilelim şimdi.
Biz bir iki fotoğraf çekelim.
Bu fotoğrafları da Instagram adresimizde bulabileceksiniz bu arada.
Bilerek de pahalı satıyorlar.
Öbür tarafı.
Burası
Evet arkadaşlar merhaba. Sonunda Saint Louis'e geldik.
Saint Louis'e geldik.
Okulumuzdayız şimdi.
Ee, okulu şöyle bir ufak turladık ve bizim için de ufak bir brunch hazırlamışlar. Ee, bir ufakça bir kahvaltı da edip hemen size e, kamera karşısına geçmek istedik. Size de konuşmak istedik. Ee, hatta şöyle bir ufak bir tur da yapacağız galiba, değil mi?
Evet. Bu arada e, size yolculuğumuzu biraz anlatalım. Epey uzun sürdü.
Evet.
E, hep tek şeritte geldik. Çünkü aslında iki yüz üç yüz kilometre olmasına rağmen e, dar yollar, böyle şehir içinden geliyoruz. Çok da yavaş yavaş geliyoruz.
Aynen öyle.
Arada sırada önümüze bir kamyon düştüğünde epey bir hızımızı yavaşlatmak zorunda kalıyoruz. Ama nihayet gelebildik. E, şimdi öğle saatlerine geldik. E, gelirken Saint Louis'nin mimarisine dair pek çok binayı gördük. Sizlere birazdan vakit kaldıkça oraları da gezeceğiz, göstereceğiz.
Göstereceğiz onları da.
Gerçekten e, Fransızlar ilk başkent olarak burayı seçmişler. Çok stratejik bir yerde, kuzeyde, Moritanya sınırında bir yer burası.
Bir Fransız mimarisi de var etrafta zaten gelirken de gördüğümüz üzere. Zaten bir ada e, şehri olması dolayısıyla da e, biraz böyle bizim daha önce gittiğimiz Gore'yi de andırıyor e, hafif.
Evet. Bir de buraya Afrika'nın Venedik'i diyorlar.
E,
Çünkü önümüz nehir, arkamız deniz.
aynen.
Böyle bir yer.
Evet, e, nehir, deniz iç içe böyle. E, gerçekten hoş bir e, ufak bir kasaba gibi, ufak bir şehir gibi veya bir ada gibi diyebiliriz.
Bu arada e, normalde yağmur yağacak diyorlardı ama şu an hava güzel duruyor.
Ama bir yağmur havası da var. Aşırı nem var aslında.
Evet.
Belki ilerleyen saatlerde yağabilir de.
Yağabilir.
İnşallah yağmaz tabii. Biz gezelim sonra yağsın. <laughs>
Evet, o zaman videomuza devam edelim.
Hadi devam edelim. Şimdi arkadaşlar sizi çok güzel bir manzarayla baş başa bırakacağız. Gelin hemen.
Ve karşınızda Senegal Nehri.
Senegal Nehri ile birlikteyiz. Evet, okulun terasına çıktık şu an. Ee, zaten okul da buradaki Saint Louis okulumuz da tam böyle nehrin kıyısında çok güzel bir yerde konum olarak. Ee, direkt buradan terastan bütün manzarayı seyredebiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, şimdi Saint Louis'i yukarıdan gösteriyoruz size. Ee, okulun en üst katına çıktık, sizin için bu görüntüyü sunuyoruz. Biraz size Saint Louis'den bahsedelim. Ee, şu an kamerada sağ olsun Abdülkadir Bey var, bize anlattı. Ee, Saint Louis eski Fransızların, yani Fransızların eski koloni döneminde ilk başkent olarak kullandıkları yer. Yani Senegal'e ilk geldiklerinde bugünkü Dakar'a değil Saint Louis'e gelmişler onlar. E, ardından burada bir sömürge yönetimi devam ediyor. E, İkinci Dünya Savaşı'na kadar da sürüyor bu yönetim. Fakat İkinci Dünya Savaşı'nda biliyorsunuz ilk başta Almanların, e, Hitler yönetiminin bir aktifliği var ve Fransızları yenilgiye uğratmak üzereyken Fransa'daki hükümet başkentini Paris'ten buraya, yani Saint Louis'e taşımayı düşünüyor. O kadar da stratejik bir yer olduğunu söyleyebiliriz buranın.
Hmm. Demek ki gerçekten çok önemli ki Fransa'daki hükümetin burayı başkent olarak gördüğü de buradan anlaşılıyor önemli bir yer olması dolayısıyla.
Evet, burası bir de ada arkadaşlar. Bakın şurada bir köprü görüyorsunuz. Bu köprüyle birlikte e, ada kente bağlanıyor. Şu adanın şey ön kısmında bir nehir, arka kısmında ise bir e, deniz bulunuyor.
Deniz. Evet, terasta gezintimize devam ediyoruz. Ee, bir de bu tarafa gelelim. Buradan da okulun ana bahçesi gözüküyor zaten. Şu alanda, basket sahasının olduğu alanda kahvaltı yapmıştık az önce. Ee, böyle ana idari bina. Ee, sanırım şu taraflarda da sınıflar var, değil mi Furkan?
Evet.
Şu taraf ne oluyor?
İlkokul bölümü var orası.
Ha, burası ilkokul.
Kolej bölümü.
Bu taraf lise mi?
Hı hı.
Hmm.
Ve anaokulu bölümü mevcut. Bakın şurada da hemen e, bir cami gözüküyor arkadaşlar. Eski bir cami orası, tarihi bir cami. Şu an güneşin biraz inmesini bekliyoruz.
Evet.
Birazdan güneş indiğinde e, size şehri daha iyi tanıtacağız. Çünkü e, gerek işte mimari yapılarıyla olsun, Gerek e, tarihiyle olsun Saint Louis gerçekten kendine has bir şehir ve size de burayı tanıtmak istiyoruz.
Hadi bakalım. Evet, sokaklarda tur atmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi buradaki yapılar daha eski
Tekrar valiliğe çıktık hocam sanırım.
Yani valiye çıkıp şu sokağa girip ileriye devam edeceğim.
yapılar. Ee, Fransızlardan kalma yapılar olduğunu biliyoruz.
Şeye biraz nedense bu tarafa mecbur istikamet olunca.
Hmm.
Evet, şurada güzel bir bina var. Ne binası acaba?
Bu sağ tarafımızda şeyin yapıldığı yer.
Değişim noktası
Hmm, herhangi bir şey yazmıyor mu?
Caz Festivali'nin yapıldığı yer.
meydan.
Evet. Bu kilise.
Evet, sokaklarda oldukça sakin. Belki sıcaktan dolayı oldukça fazla sıcak var
Kilise kapalı ama sanırım kapı mapı.
Burası restore edildi ama aktif mi
bugün.
Ha, daha şey.
bilmiyorum.
Zaten burası biraz daha e, Moritanya sınırına yakın bir yer olduğu için çöl iklimi hakim. O yüzden e, daha da sıcağı hissediyoruz. Evet, şimdi meydana çıktık. O geldiğimiz köprüye doğru geçiyoruz.
Şimdi burada faytonlar var.
Hmm.
Fayton kiralayıp adayı gezdiriyorlar. Faytonların kalktığı yerde şurada sağda.
Evet arkadaşlar, şu anda e, sömürgeciliğin son adımındayız artık. Bir vinçin önündeyiz. Bu vinç e, Afrika'nın bütün ürünlerini toplayıp Avrupa'ya götürülmek üzere gemilerde e, biliyorsunuz e, alınıyor, götürülüyor. Buradan da ambar var ve
E, hemen önümüzde de bir depo var aslında. E, bu depoda biriktirilen e, ürünler deniz yoluyla bu vinç sayesinde gemilere yükleniyormuş.
evet, eski bir e, yer burası. Bakın burada özelliği de anlatılıyor bu vincin nasıl çalıştığı ve hangi yıllarda faaliyet gösterdiğine dair. Size vinçin görüntülerini de gösterelim hemen.
Evet, şimdi adanın en ucuna geldik arkadaşlar. Ee, burada karşıda gördüğünüz yer Moritanya. Yani aslında Moritanya sınırına ulaşmış bulunuyoruz. Değil mi Furkan?
Evet arkadaşlar, burası Senegal. Hemen şu kısım bakın görüyorsunuz Moritanya. Tam Senegal nehrinin ortasındayız. En e, kuzeydeyiz artık. Senegal'in en kuzeyindeyiz. Gerçekten e, buraya kadar gelmek çok heyecan verici. Burada Fransızların pek çok izini görmek mümkün. Hatta geçen yıllarda Fransa Cumhurbaşkanı Macron buraya gelerek e, bir tekrardan restorasyon çalışmalarına da girmişler.
Demin yapmış oldukları, yapıyor oldukları bir kiliseyi de size göstermek istiyorduk. Fakat hala tadilat devam ettiği için size gösteremedik. Şurada bir e, heykel bulunuyor. Daha doğrusu bir statü bulunuyor.
Ne tarafta?
E, hemen şurada taş olarak orayı da size göstermek istiyoruz. Bakın bir taraftan şöyle kaldırım çalışması da devam ediyor arkadaşlar.
Aynen, buralar biraz daha yeni oluşum.
Daha öncesinde doksanlı yıllarda Moritanya ve Senegal aslında savaştaydı arkadaşlar. E, hala da biraz sorunlu kendi aralarında iki ülke. Eğer buraya kadar gelirseniz Moritanya'ya da geçebilirsiniz. Biz şimdi pasaportları getirmedik. Belki başka bir zaman geçmeyi düşünüyoruz. Böcekler de değişti. Baksana daha büyük büyük. Şimdi bakın burada <laughs> pardon. Point de North diyor. Yani kuzey noktası arkadaşlar. Burası artık en kuzey. Ee, başka özelliklerine birazcık bahsediyor. Langue de Barbari, Bar, Berberi dilinden bahsediyor. Onu da söyleyebiliriz. İngilizcesini yazmamışlar. Karşısında Bobchor'un olduğunu. Bobchor ormanı tam şurası arkadaşlar ismi.
Şu gördüğünüz ağaçlık alan
Evet. Onun dışında sağ kısımda Adurat, yani şu sağda da demin gösterdiğimiz bakın vinç, tekrardan gemilerin gelmiş olduğu alanı da buradan görebiliyorsunuz. Görsellerini bilmiyorum. Kamerada şu an yansıyor mu?
görü-, görülüyor.
Böyle bir yerdeyiz arkadaşlar. Ee, sizler de buraya geldiğinizde uğramanız gereken noktalardan bir tanesi bence. Evet arkadaşlar, şimdi size bağımsızlığını kaybetmenin ne kadar kötü bir şey olduğunu anlatacağız. Bir e, olayla anlatacağız. Bakın burası bir cami ama garip şekilde caminin hemen yukarısında, minare kısmında siz bir çan görmektesiniz.
Evet, tam saatin altında.
Selamünaleyküm. C'est interdit. D'accord. Oui, oui, je, je regarde, je regarde. Merci. Evet, burada arkadaşlar e, Fransa döneminde yaşayan, bu arada bir <laughs> ceza aldık, hemen müdahale, ama adam yatıyordu, tam yatarken denk geldik.
Hemen bir uyarı.
Bu arada çok dikkatli çekim yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Lütfen bu videoyu e, mümkün olduğunca çok yere paylaşın. E, tehlikeli bir şey de yapıyoruz aynı zamanda.
Hadi bir an önce konuş.
Oradan buradan da insanlar geliyor. Evet, hemen anlatıyorum. Arkadaşlar şimdi bakın burada bir cami var. Caminin hemen karşısında bir Fransız valiliği var. Fransa valisine çok rica ediyorlar. Biz namaz kılmak istiyoruz, nama-, camiye ihtiyacımız var diye. Fransa valisi hiçbir şekilde izin vermiyor. Ama zor bela birkaç günde kabus gördükten sonra bir cami yaptırmaya karar veriyor. Fakat bir şart koşuyor. Diyor ki sizler camiye bir tane çan yaptıracaksınız ve ezan okumayacaksınız. Çanla ibadet vaktinizi duyuracaksınız. Yani tıpkı kendilerindeki gibi bir şey olsun istiyor. Hiçbir şekilde Senegallerin sesine bile tahammül etmek istemiyor. Sonrasında arkadaşlar bakın burada görmüş olduğunuz çanı yaptırıyor. Şuradan uzaktan tekrar göstereceğiz.
Şu uzaktan Bir saniye.
Camiye girdiğimizde çünkü bir tepkiyle karşılaştık. Bakın şu çanı yaptırıyor.
Şu can. Çan.
E, saatte on dokuzuncu yüzyıldan kalma, çan da on dokuzuncu yüzyıldan kalma. Ve bugün o cami tekrardan restore ediliyor.
Evet. Biz daha fazla şey yapmayalım çünkü e, biraz mahalle arasında bir yer.
Burası çok mahalle arasında bir yer.
E, tepki alabiliyor. E, malum buradaki insanlar da çok böyle çekim yapmamıza izin vermedikleri için biraz arabaya doğru gidelim.
Şimdi arabamıza dönüyoruz. Evet işte arkadaşlar, e, Saint Louis'den ayrıldık. Bir ara Çes'e uğradık. Şimdi de kendi başkentimiz Dakar'a döndük. Fakat e, büyük şehirlerin makus talihiyle yine karşılaştık ve müthiş bir trafik bizi Dakar'ın akşam saatlerine karşıladı. Şimdi adım adım gidiyoruz. E, bir gidiyoruz, sonra beş dakika <laughs> bekliyoruz falan. Yavaş yavaş inşallah eve ulaşmayı bekliyoruz. Yorulduk. E, çok güzel yerler gezdik bugün. Daha önce çekilmemiş, daha önce gidilmemiş Dakar'ın, pardon Senegal'in en kuzey noktasına gittik. Sizlere de e, buraları yansıtmaya çalıştık. Şimdi de e, bir an önce eve gidip videoyu editleyip size göndereceğim inşallah. Sizler de söylediğim gibi beğenilerinizi eksik etmeyin, kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi size garip bir şey gönder- göstereceğim. Bakın şurada bir kafes görüyorsunuz sağ tarafta. Ee, bizim otobüs şoförleri gibi böyle otobüs şoförleri aynı zamanda para mevzusuna bakmıyor. Burada muavinler ayrıca arka tarafta duruyor. Ee, yolcular arka taraftan biniyor ve paralarını buraya veriyorlar. Sonrasında bakın şimdi daha net görmeye başladınız. Yolculuklarına başlayabiliyorlar. Genelde yüz sefaya seyahat edebiliyorsunuz bir alandan bir alana.
Evet arkadaşlar, ertesi günden herkese merhaba. Ee, dün akşam o kadar yorulduk ki biz videonun sonunu çekmeyi unutmuşuz. <laughs> Bitişini çekememişiz. O yüzden e, şöyle son olarak bir e, toparlayalım ve videonun sonunu yapalım istedik. Furkan da burada. E, bugün ne yaptık? Aslında dün ne yaptık? Saint Louis'e gittik arkadaşlar. Saint Louis'i gördük. Saint Louis bir ada şey, evet, Moritanya sınırı.
Moritanya sınırına gittik.
Saint Louis bir ada şehriydi burada. Oraları da görmüş olduk. Aynı zamanda oradaki okulumuzu ziyaret ettik. E, ve çevrede ufak bir turladık. E, izlenimlerin ne, neler Furkan?
Evet, gerçekten çok yorulduk aslında.
Oraya karşı?
Gece geç geldik. Uzak bir yer arkadaşlar. Çok bilinmeyen de bir yer.
Çok.
E, zaten videonun içinde de söyledik. E, umarım sizler de bu içeriği beğenmişsinizdir. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.